Ne dersiniz? Quattro kusursuz en iyisi mi acaba? Evet, Quattro'nun kalkışı. Mercedes'te hareketli aks olduğunu hatırlatalım bu arada. Audi'yi biraz zorladık desek bu süreçte. Hadi 8.1'den yatınca da sert açılı virajda denge kaçıyor. ESP müdahalesi 2.0 torklu dizel motorun avantajı veya güzel tarafı şu. Dik inişleri olan bir garajınız varsa C'nin önü epey alçak kalıyor. Yolculuk hızı 100 gibi sollamaya çıkacağımızı düşünelim. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tam bir alıcı kıyaslaması yapacağız. Çünkü C200 yerine A4 45 TFSI Quattro alıp bir sürede onu kullanmak istiyordum. A4 Quattro olarak 40 TDI denk getirebildim. Bu yüzden 40 TDI ile kıyas yapacağım. 45 TFSI daha önce sürmüştüm. Performans verilerine, özelliklerine hakimim ama A4'ün konfor, yalıtım, süspansiyon, yol tutuş ve sürüş özelliklerini incik cincik ederken sizlere de aktarmaya çalışacağım bir video olacak. C serisini iyi görünsün deyip AMG alırsanız büyük ihtimalle alçaltılmış AMG süspansiyonla gelecek. Jant olarak da minimum 18 jantlı olacak. C200 kendi sahibi olduğum aracım. Opsiyon 19 jantlarla ve alçaltılmış AMG süspansiyonla karşımızda. Audi Advanced paket olduğu için standart süspansiyon ve 17 jantlarla biraz daha yüksek, biraz daha sportiflikten uzak duruyor. Bu yol tutuş denemelerinde Mercedes'e avantaj sağlarken konfor denemelerinde Audi'nin elini güçlendirecek. Arada bir denge kurmaya çalışacağız. Dışarıdan şunu söyleyebilirim. Özellikle yüksek tümsek veya çukurlar olan bir bölgede yaşıyorsanız veya dik inişleri olan bir garajınız varsa C'nin önü epey alçak kalıyor. Yol koşullarına dikkat ve aracın ön tamponunu veya altını sürtme konusunda A4 kullandığınız duruma göre çok daha fazla dikkat etmeniz gerekecek. Uzun uzun dış tasarım anlatmayacağım. İki araç da yıllardır yollarda. Bu araçlar radarında olan herkes defalarca görüp incelemiştir. Ancak şöyle bakınca A4'ün çekicilik olarak maalesef zayıf kaldığını söylemem gerekiyor. C AMG yerine A4 düşünen biri kesinlikle S-Line tercih etmeli diye düşünüyorum. Bagajlardan başlayalım. İki aracın bagajı da anahtardan uzaktan açılabiliyor. Audi'nin bagajı 460 litre. Burada altta yedek bir lastik bulunuyor. Koltukları bu şekilde içeriden yatırabiliyorsunuz. Bagaj yapısı olarak geriye doğru daha düz bir bagaj var. Koltuklarla bagaj arasında da kot farkı yok. Bu büyük yükler için bir avantaj. Mercedes'in bagajı 455 litre. Aralarında fark yok diyebiliriz. Altta bu şekilde bir saklama alanı var. Mercedes'te maalesef yedek lastik yok. Lastik tamir kiti mevcut. Mercedes'in koltuklarını bu şekilde kolayca yatırabiliyorsunuz. Bu bir avantaj. Ama koltuklar yattığında ufak bir kot farkı var. Bagaj yapısı da tam Audi'de olduğu gibi dümdüz değil. C'nin bagajını uzaktan anahtarla veya elektrikli düğmeyle kapatabiliyorsunuz ama A4'te maalesef elle çekmeniz gerekiyor.
Arka yaşam alanlarına bakalım. Büyük camları ile ferah A4'te tek parça bir sunroof var. İçerisi yeterince aydınlık, ferah. Taba renkleri döşemeyi zaten her zaman seviyorum. Koltuklar oldukça şık duruyor. Boyum 1.83, koltuklar bana göre ayarlı. Diz mesafesi üstte bu şekilde, altta da yer var. Yani sorun yaratmaz. Koltuk arkasına bir file koymuşlar. Mercedes'te beyaz deriler ve çift parça sunroof sayesinde içerisi daha aydınlık ve daha ferah duruyor. Diz mesafesi olarak işte gördüğünüz gibi Audi'den farklı değil, hemen hemen aynı. Mercedes buraya menfez koymuş ama maalesef ayar yapabileceğimiz 3. iklim klimayı es geçmiş. USB ve çakmak girişini de maalesef koymamış buraya. Bakın Audi'de 3. iklim klima var. Buradan ayar yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda USB girişi ve 12 volt girişi de mevcut. Arka kapı tasarımında Audi yine çok sade kalıyor. Malzeme kalitesi Mercedes'ten iyi veya sıkı olabilir ama Mercedes'in güncel sunumu, görseli ve albenisi Audi'nin ötesine geçiyor. Ön kapılarda ilk bakışta Mercedes tabii ki daha şık duruyor yine. Audi kaliteli ve şık malzemelerle 2016'da çıkan kasasının o yıllarda kalan tasarım detaylarıyla biraz daha demode duruyor. Koltuklara bakacak olursak A4 Advanced konfor odaklı bir araç ama koltuklarda biraz konfor eksiği var maalesef. Elektrikli koltuk ayarlarında sadece sırtlık ve oturma ayarı var. Bel desteği olmamasını biraz yadırgadım. Baldır desteği içinse mutlaka S-Line koltuk tercih etmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, yolcu koltuğu komple manuel. Maalesef baktığım ilanlarda çoğu aracın da yolcu koltuğu manuel bu şekilde. Mercedes'in kafalıkları dahil elektrikli ayarlanabiliyor. Delikli derili, çift kademeli bel desteği ve yine baldır desteği dahil komple elektrik ayarlı. Bir de sürücü ve yolcu koltuğu dahil olmak üzere hafızalı olması tabii ki büyük bir avantaj. Direksiyona baktığımızda Audi'nin direksiyonu tasarım olarak çok güzel. Eksik kusur kesinlikle yok. Mercedes'in direksiyonuna baktığımız anda olayın boyutu değişiyor. Delikli derili, bol alüminyum piyano bilek kullanılan Mercedes direksiyonunda manuel vites değiştirme kulakçıklarının gerçek metal olması dokunma hissiyle ileri bir seviyede. Bakın Audi bunları plastik olarak yapmış, plastik olarak kullanıyorsunuz. Başka bir farka daha gelelim. Bakın Mercedes'in direksiyon ayarları tamamıyla yine elektrikli. Audi'de bunu yapmanız için kolu indirip böyle manuel bir şekilde hareket ettirmeniz gerekiyor. Mercedes'in malzeme kalitesi eleştirilebilir ama malzeme çeşitliliği, görsel sunum güzelliği ve yenilikçi detaylarla pek beğenilmeyecek gibi değil. Audi geniş bir konsol yapısına sahip. Deriler, dikişler, ışık oyunları yok ama yumuşak malzemeler kullanılan konsol kesinlikle çok sıkı. Audi'nin klasik kadranlarını ben seviyorum. Hayalet kadranlarda ortada farklı bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. Ana ekrandan birkaç farklı font seçebiliyorsunuz. Mesela bu sportif kadran da çok hoş duruyor. Bir de şöyle farklı bir şey daha var.
Mercedes kadranları biz daha yeniyiz diye bağırıyor resmen. Parlak TFT ekranda renkler çok canlı. Görseller çok daha parlak, keskin ve ilgi çekici duruyor. Her kadranda bambaşka bir renk cümbüşüyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Audi'de baz müzik sistemi mevcut. Mercedes'te bazın bir üstü gelişmiş ses sistemi mevcut. Bu halleriyle denk olduklarını söylemek çok yanlış olmaz. Hatta Audi'nin bas karakterini biraz daha beğendiğimi söyleyebilirim. Audi'nin ekranı yine çok sade ve renksiz. Konum olarak Mercedes'ten daha iyi çünkü bakarken yoldan gözünüzü ayırmak zorunda kalmıyorsunuz ama dokunmak için biraz koltuktan uzanmak zorunda kalmak kötü. Menüler basit. Klimalar ekrana bağlı olmadığı için, çok da detay içermediği için çok fazla ekranla dokunmak, iletişimde olmak zorunda da değilsiniz. Mercedes'in ekranı daha aşağıda konumlanmış. Maalesef oynarken bazen gözünüzün yoldan çok fazla ayırmanız gerekebiliyor. Ekran daha büyük, yine daha renkli bir ekran. Farklı detaylara, farklı görsellere, bilgilere ulaşabildiğiniz bir ekran. Eğim bilgileri, gaz fren basma düzeyleri, motor tork, güç grafikleri biraz daha oyunumsu bir ortam sunuyor. Klima ayarlarının dahi ekrandan olması bence iyi değil. Bakın bu iş bu kadar basit aslında. İşte bu fiziksel tuş kolaylığı. Mercedes'teki gibi 5 derece düşürmek için 10 kere ekranın bir yerine dokunmak zorunda kalmıyorsunuz. Klima ayarlarının altında birkaç fiziksel tuş daha mevcut. Bir çift bardaklık, küçük bir kapaklı gözle devam eden orta konsol büyük vites topuzu ile dikkat çekiyor. Bilek dayamalık gibi yapmışlar resmen. Düğme vitesler yerine ben şahsen bunu tercih ederim. Vites dediğin ele gelecek diyenlerdenim. Mercedes'in orta konsolunda devasa ekran tabii ki dikkat çekiyor. Vites direksiyonda olduğu için bu alanı komple kullanabilmişler. Bir çift bardaklık, kablosuz şarj alanı kullanışlı bir gözle beraber doldurmuşlar. Çift kapaklı kolçak Audi'ninkinden daha büyük. Torpidolar ikisinde de maalesef küçük ve kullanışsız. Kesinlikle büyük eşyalar koyamıyorsunuz. B segment araçlarda daha büyük torpidolar varken D segmentte niye bu şekilde bilmiyorum.
Audi 2 litre bir dizel motora sahip. 204 beygir gücündeki dizel ünite 1750 devirden itibaren 400 Nm tork üretiyor. Boş ağırlığı 1590 kilo olan bu kasayı 6.9 saniye gibi bir sürede sıfırdan 100'e çıkaran bu motora 7 ileri S-Tronic şanzıman eşlik ediyor. Araç gücünü yere 4 tekerlekten çekiş sağlayan quattro sistemiyle aktarıyor. Sitesindeki verilerde son hız 210 limitli görünüyor ama Şubat 2024 çıkışlı aracımızda 255 gibi hızları gördük. Sanırım 265 civarında bir limitör var. Bu limitör olayını tam çözemedim. Mercedes 1.5 benzinli bir motora sahip. Bu küçük hacimli benzinli motor 204 beygir güç üretiyor. 300 Nm'de tork üretiyor. Boş ağırlığı 1650 kilo olan bu kasaya teknik verilerde 7.1 saniye 0-100 süresi verilmiş. 9 ileri G-Tronic şanzımanlı C200'de güç aktarımı 4matic sayesinde 4 tekerlekten sağlanıyor. Son hız 240 243-245 civarında limitli. Audi'nin elinin güçlü olduğu bir disiplinle başlayalım. Sırayla trim sesleri, bozuk yolda kabin rezonansına, sonra da süspansiyon konforlarına bakalım. Kulaklıkla dinlerseniz araçların farkını duyacaksınız. Burada tümseklerden yaklaşık aynı hızla geçmeye çalışacağım. Yine kulaklıkla dinlerseniz süspansiyon farkını net bir şekilde anlayacaksınız. Mercedes 17 jant ve Avantgarde süspansiyon ile alınmış olsa bu disiplin daha dengeli olurdu ama genel anlamda zaten görseliyle beni etkileyen bir otomobilin şahsen görselinden taviz vermek istemem. Daha önce kullandığım S-Line 19 jantlı Audi üzerinden de giderek hissettiğimi ve yorumumu eklemem gerekirse 19 jantlı ve S-Line bir Audi olsa bile kabin sıkılığı ve süspansiyon konforu bakımından yine Audi önde olacaktır diye düşünüyorum. Dur kalk trafiğinde şanzıman konforu önemli. Audi 7 ileri S-Tronic şanzımanla geliyor. S-Tronic çift kavramalı yarı otomatik bir sistem. DSG olarak bilinen bu şanzıman Audi A4'te S-Tronic olarak en iyi kalibrasyonlardan birinde olabilir. Ancak genel özelliği kalkış sonrası hemen 2'ye alıp ağır dur kalklarda bile 2 ile devam etmesi. Kavrama görevini iyi yapıyor. Buna laf yok ama ikinci vites özellikle hafif yokuş olan yollarda ilerleme amaçlı gaza bastıkça devir artışı, kavrama ve ardından devir düşüş şeklinde devir dalgalanmalarını görüp hissedebiliyorsunuz. Start stop bir miktar sesli ve sarsıntılı çalışıyor. Kapatıp kullanmayacağım bir özellik durumunda Mercedes'ten sonra da öyle gelmiş olabilir. Mercedes'te marş motoru yok. Stop eden motoru elektrik motoru devreye aldığı için sarsıntı ve gürültü kesinlikle olmuyor. Bununla birlikte Mercedes konfor odaklı 9G-Tronic tam otomatik şanzımanla geldiğinden dur kalk trafiklerde Audi'ye göre çok ciddi farklı olmasa da dur kalk konforu olarak bir tık daha iyi diyebiliriz. Burada farklı hızlardan şanzıman tepkilerine bakalım. Şanzıman S5'te hızımız 60 bandında, dip gaz yapıyorum. 3. vites gayet seri bir şekilde tepki alabiliyorum. Gidiş güzel. 5. vites 60'tan basıyorum. 2'ye alıp benzinli motorun devir karakteri ve sesiyle yürüyoruz. 4. vites 50'den basıyorum. 2, 2 ile devam etmedi. 3'e attı tekrardan.
D'de şehirler arası yolculuk hızı 100 gibi sollamaya çıkacağımızı düşünelim. 7. vitesten dip gaz. 3. vites 5000 devir gayet güzel oldu. Şehirler arası yolculuk hız bandı 7. vitesten dip gaz yapalım. 4 ile gayet tatmin edici bir şekilde hızlanıyor. 6. vites 80'de bir dip gaz yapalım. Bu sefer 4000 devir tercih etti. Güç biraz düşük kaldı. Devrini aldıkça yürüyor araç. 2.0 torklu dizel motorun avantajı veya güzel tarafı şu. Orta halli ivmelenme isteklerinde vites küçültüp ortalığı velveleye vermiyor. Bakın tatlı karar gaza basıyorum. Hızlanma isteğini algıladı araç. Vites küçültmeden 5. viteste torkla birlikte gayet yeterli biçimde hızlanmaya devam ediyor. Mercedes'le orta halli bir ivmelenme isteği yapalım. Bakın şanzıman bunu 1.5 litre motorun düşük devirleriyle yapmak yerine vitesi 4'e alıp üst devirlerdeki güçle yapmak istiyor. Bu da içeriye devir sesi ve motor sesi olarak yansıyor. Gelelim iki aracın virajdaki tutuşlarına. Ne dersiniz? Quattro kusursuz en iyisi mi acaba? Kontrollü bir girişle başlayalım. Viraj içinde hafif hafif hızlanmak istiyorum. Koltuklar eksik Audi'de. ESP müdahalesiz çıkıyoruz ama dizimle kapıdan destek almak zorunda kaldım. Viraj içinden yine hızlanarak çıkacağım. Mercedes'e daha alışkınım tabi. Biraz lastik sesi. Evet, gayet sağlam. 105 üstü buraya biraz fazla kalıyor ama 107 ile girdik. Ve ESP müdahalesi geldi. Hız otomatikman düşmüş oldu. Bakalım Quattro burada 105 üstü hızlarda ne yapacak? Viraj sonlara doğru açısı arttığı için şeritte kalmak için zorlayınca ESP müdahalesi geliyor. Balon lastikler ve leylek süspansiyona rağmen gayet denkler bence. Keyifli bir viraj daha. Dizimi yine sol kapıya koydum. Limit gibi ya, limit gibi. Yani dahası da kopar bence. Bir daha döneceğim. Lastik ve süspansiyon farkından yatma hissediliyor burada. Yatınca da sert açılı virajda denge kaçıyor. ESP müdahalesi gelince de hız düşüyor tabii. Mercedes'te hareketli aks olduğunu hatırlatalım bu arada. Koltuk tutuşu kesinlikle daha iyi. Yatma tabii ki daha az. Kafa sabit, güzel dönüyor, güzel. Evet, bence bu kadarı yeterli. Audi'yi en konforlu kombiniyle de sürseniz viraj limitlerinin en yukarıda olduğunu söyleyebilirim. Mercedes tüm kılıçlarının kuşalı olduğu bu haliyle zaten keyifli bir noktada ve güvenli bir noktada diyebilirim.
Frenler konusunda Audi kendisinden beklenileni veriyor. Fren pedalı biraz sert ve üstlerde tutuyor. Yüksek hızlı denemelerde fren dengesini beğendim. Otoban çok müsait değil. Trafikte başkasının dikkatini dağıtacak bir hareket yapmak istemiyorum. Mümkün olduğunca şurada elleri bırakıp bir bakacağım. Evet. Hızı düşürmeden devam edelim. Başarılı. Başarılı. Mercedes'in fren denemesini arşivden atayım.
Şu an müsait gibi. Ceket uçtu arkadaşlar. Mercedes'ten de ben farklı bir performans tabii ki beklemiyordum. Gayet dengeli ama bunu bir şekilde göstermek istedim. Frenler iki araç.
Yalıtımlara gelelim. Bu disiplinde araçların arasında ciddi bir fark yok. Ancak daha iyi olanı belirlememiz lazım. İki araçtan edindiğim şahsi izlenimlere göre uzun yol sürüşünde Mercedes'in yalıtımının daha iyi olduğu. İki araca rüzgar, lastik, yol sesi anlamında bütünsel kabin gürültüsü olarak baktığımızda buna siz de karar vereceksiniz. Aynı şartlarda dinleyerek sonucu kendi çerçevenizden yorumlamanızı istiyorum. Performans olarak videomuzu paylaşmıştık. Üste kartını ekleyeceğim. Özet geçmek gerekirse Audi her şartta performans anlamında daha iyi olduğunu göstermişti. Özellikle sıfırdan kalkışta belirgin bir fark var.
Evet, Quattro'nun kalkışı.
Ağırlığın dezavantajının olmadığı yol koşullarında Mercedes'in bir miktar daha iyi tutunduğunu
Güzel.
Güzel.
söyleyebiliriz.
Yan yana.
Tam yan yana değil mi? Vay.
Yokuş yukarı olan disiplinlerde ise Audi torku ile ön plana çıkabiliyor.
Nokta, konfortta.
Tamam.
Katliam yaptı ya.
Şu an iyi geldi. Yokuş ağır C'ye yaramıyor ya.
Sen
Üst hızlarda Mercedes 245 limitörünü gördükten sonra Audi 255 ve üstü hızlarda yoluna devam edebildiği için fark Audi lehine açılmaya başlıyor.
150
45 limitör. Limitördeyim.
254'e çıktı araba, biliyor musun?
Mercedes'in bir saniye kadar önden bastığı bir denemede Audi'nin yakalayıp geçmesinin çok daha uzun bir zaman alacağı ya da çok daha uzun bir yola ihtiyacı olduğunu yine görmüştük.
Hadi TDI Quattro.
Aa, geliyor geliyor.
Yakalayacak mı?
Geldi.
Geliyor mu?
Geldi ama gelemedi. Sen devam et.
Gelemedi. Evet, tüketimlere gelelim. Audi alalı şu an yaklaşık 370 küsür kilometre olmuş. Kullandığım süre boyunca karma ortalama 8.1 litre görünüyor. Mercedes'te son 30.000 kilometre ortalaması 9.8 civarıydı. Onu buraya eklerim. Audi'yi biraz zorladık desek bu süreçte hadi 8.1'den 7.8'e düşsün. Arada 2 litre civarında bir tüketim farkı var. C ve A4 performans karşılaştırmasında da aradaki farkın maksimum 3 litreyi bulmadığını görmüştük arkadaşlar.
Tüketim 11.9.
14.7 şu anda. A4 dizel uzun yolda 4 litre bandına inebiliyor derseniz de A4'ün 4 yaktığı şartlarda C'de 5.5 yakar diyebilirim. Yani aradaki fark bir şekilde korunmuş oluyor. Burada Audi'nin handikapı 2 litre motor olduğundan dolayı 1.3 yaşta 19.500 liralık yıllık vergi ödemesi. Mercedes'le arasında 12.500 liralık ciddi bir fark var. Bunu siz dizel ekonomisiyle kapatmak için yılda minimum 10-12.000 kilometre yol yapmak zorundasınız. Sonrasında 100 kilometrede bir 80-90 lira ekonomik olmaya başlıyor. Bu şekilde bakınca tüketim bu araçlardan birini seçmek için bana geçerli bir sebep olarak gelmiyor. Ama tabii ki bu detaylardan burada videoda sizlere bahsetmek istedim. Gece iç mekanları göstermeden olmazdı arkadaşlar. Mercedes'in içindeyiz. Mercedes çok ses getiren ambiyansları ile gece sürüşlerine farklı bir boyut getirdi. Beğenmeyen, abartılı bulan için önemsiz bir detay olsa da sırf şu iç mekan için Mercedes'ten vazgeçmek istemeyecek ciddi bir kitle oluştuğunu söyleyebilirim. Audi 2015-2016 yıllarında çıktığını hissettiriyor. Işıklar sadece yeteri kadar kullanılmış. Konsolda ekstra bir ambiyans yok. Ambiyans renkleriyle ilgili bir seçenek ya da ayar da yok. Siyah ve beyaz ledlerin sade uyumu ve sade bir iç mekan olarak bakmak lazım. Arkadaşlar sonuca gelelim. A4 biraz daha iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta arabası olarak ön plana çıktı benim gözümde. Mercedes biraz daha alımlı, biraz daha çekici ama biraz daha nazlı olduğunu düşünebiliriz. A4'ü her tür yol koşulunda rahat rahat sürerken C200'ü bozuk yol, tümsek, çukur şartlarında burada sürter mi, burada altını vurur mu, burada tıkırtı gelir mi şeklinde bir modda sürmeniz gerekiyor. C incelemesinde de söylemiştim. Bu araç orta ve iyi halli yolların konforlu aracı. Etkileyici tarafları için dikenlerine katlanmanız gerekiyor. A4'te diken yok ama orada da çekicilik çok yüksek değil. Optimum'da daha düz bir araç bence. Bu kadar detaylı çekimde bence herkes kendi doğrusunu bulacaktır diye düşünüyorum. Ben 45 TFSI olmak şartıyla değişim kapısını açık bırakıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.